Spiraller gerçekten işe yarıyor mu? Hormonlu ve normal klasik spiraller arasındaki fark ne? Spiraller yani rahim içi araçlar gerçekten işe yarıyor mu? %99 ve üzerinde etkili bir doğum kontrol yöntemi olduğunu kabul ediyoruz. Hem hormonlu spiraller yani gövdesinde progesteron salgılayan bir sistemi olan rahim içi araçlar ve hem de klasik belki 100 yıldır kullanılan bakırlı rahim içi araçlar oldukça etkin doğum kontrol yöntemleri. Hormonlu spiral dediğim gibi 5 yıl boyunca gövdesinden düşük dozda progesteron hormonu salgıladığından adetleri azaltabilir. Ama bu kötü bir şey değil. Adet sancınızı hafifletebilir. Endometriozis benzeri jinekolojik hastalarda, yoğun adet gören kadınlarda, demir eksikliğine giren kadınlarda özellikle tercih sebebi olduğu çok. Bakırlı spiraller ise hormon içermiyorlar. Ya gövdelerinde ya T şeklindeki kollarında bakır içeriği var. Belki takıldıktan sonraki özellikle ilk birkaç ayda adet miktarında hem gün hem miktar olarak artış veya bir miktar kramplar yaşatabiliyorlar. Fakat çoğu zaman uzun dönemde kadın vücudu buna uyum sağlıyor. Hangi spiral size uygun bunu belirlemek için ve kişisel ihtiyaçlarınız ve sağlık durumunuzu da göz önünde bulundurarak doktorunuzla karşılıklı vereceğiniz karar sonrasında hiç de öyle çok korkutucu olmayan bir uygulamaları var.